Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, tanıtmak için sabırsızlandığım kendi atölyemize ait harika bir tasarım ürünle karşınızdayım. Hemen şöyle detaylandırmak istiyorum. Çok zarif, çok şık bir elbise olmuş. Özel günlerinizde size rahatlıkla eşlik edebilecek bir ürün. Hemen şöyle yakından detayları görelim. Göğüs kenarında bir taş detayı bulunup kenarlarımız pile detaylıdır. Arkası ve ön kısmı düzdür hanımlar. Detaylı çekimlerimizi sayfamızda göreceksiniz. Ben yine şöyle anlatmak istiyorum. Krebinin kalitesini göstermek istiyorum sizlere. Birinci sınıf kreptir. Çok şık ve çok zarif bir elbise olmuş. Tek renktir hanımlar. Büyük beden hanımların da rahatlıkla tercih edebileceği bir ürün. Her detayı ayrı güzel bu ürün için bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.